Arkadaşlar merhaba. Bugün video çekeceğiz. Video çekmesem niye video açayım? He, tabii de.
Ne kadar komiksin.
Evet, çok komiyim. Kendi kendime komiyim. Tamam, sustum. Evet.
Salgını nereye bulaştırsak? Şimdi tamam. Hastalık artıyor. Tamam.
Nasıl girek?
Şimdi bastın olsun diye. Bana mı açacağım?
Arkadaşlar az önce video çekeyim dedim, sesi açmayı unutmuşum. İnşallah ses geliyordur. Ses gelmezse ses gelmemiş olur. <laughs> Videoyu yeniden çekmek zorunda kalırız. Nos lütfen açıl. Nos. Nos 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 nos. Nos nos.
Hastalık yükseliyor. seksen sekiz, yüz bir, yüz seksen sekiz.
Ne oluyor, ne oluyor? Derin.
Hastalık yükseliyor. Hastalık yükseliyor.
Sen şu an ne yapıyorsun orada Derin? Çok merak ediyorum. Cidden.
Ay, dört oldu.
Kaç oldu? Abi internet mi yok ya? İnternet var. Nos açılma. Aç, açsana aç. Açılma.
Bana ne ya? Gerçekten bunu.
Abi ben bu telefonu kırarım ama. Lan açılsana oğlum. Bir oyun oynayacağız. Keyfimizi kaçırma. Ne olsun? <laughs> Açılmıyor ya. Neyse Brawl'a girelim. Az önce girdim Brawl'a, bir kasıyor bir kasıyor var ya. Abi oyun oynayamadım, <laughs> oyundan çıktım. Oyun error verdi. Dünya dönüyor. Evet. Devam. Şimdi bakın üç zıplamayı deneyeceğiz. Lan botları kapatmayı unutmuşum. Ulti lazım bana. Ultiyle zıplayabilirim ancak. İki zıpladık. İki kolay zaten. Çok kolay hem de. <laughs> Oo, o neydi lan? Boş yapma lan. Ananın. Arkadaşlar şu an oynuyorum da kendi hareket ediyorum ben. Arkadaşlar herhalde ben videonun bazı yerlerini keserim vallahi. Kesmeyi hiç sevmem. Ama aa, ultim var, hayır. Ultim var, ultim. Görmemişim arkadaşlar, pardon. Dünya dönüyor. Dönüyor. Abi zıplayamadım ben. Bir tane bot bırakmam gerekiyor sadece.
Arkadaşlar ama üç zıplamak acayip zor. Ya çok hızlı olmanız lazım. Alışmanız lazım elinizin. Abi nasıl sıyrılıyorum ben bu vuruşlardan? Ya işte Dynamite'da pro olduğunuzu böyle anlarsınız. Aslında böyle pro olunmuyor. Böyle pro olunuyor. Neyse. Devam edelim. Hayır hayır. Oh my god. Bakın. Bir. Abi. Hayır ya. Lan üç zıplayabilirdim aslında. Az kalmıştı. otuz bire yirmi yeniliyoruz lan. Zaten benim amacım bu değildi ki. Bak, bak botlar bile geri gitmeyi öğrenmiş. Biz daha bir şey öğrenmedik. Evet ultim doldu ve maç bitti. Çok güzel. Aa ben niye çıkmadım önceden? Salak Alperen. Salak Alperen. Hayır bu değil. Hayır bu değil. Hayır bu değil. <laughs> Devam devam devam. İyi iyi. Tamam tamam. Hadi hadi hadi. Bakın bakın nasıl pro. Arkadaşlar bu arada yeni güncellemeyle botlar da artık e, kendi yıldız güçlerini, aksesuarlarını seçebiliyorlar. Yani bir bakıyorum da baldan ceketi seçmiş. Evet öldük. Easy, easy, tamam tamam. Abi başka zaman olsa oraya <laughs> oraya gidersin. Şimdi oraya gitmedin. Arkadaşlar video herhalde beş dakika sonra biter. İnşallah video kaydedilir. İnşallah sesim geliyordur. <laughs> Vuramıyorum. Easy video. Tamam. <laughs> Ya tek yapmak istediğim bir ulti canım benim. Canım benim biricim bak. Bir ulti istiyorum bot. Bot bir ulti lan. Ya bir kez değdirsem zaten bir ulti kasacağım. <gasps> Abi kapa... Ay, arkadaşlar oyunu sil sileyim mi sizce? <laughs> Bana bir <laughs> bana bir sebep söyleyebilir misiniz? Tamam bırak peşimi, ben gidiyorum. yirmi yedi saniye kalmış. Hemen zıplamam lazım. Hayır! Hayır!
Abi. Evet. Of. Şimdi bakalım Piper'ım olsaydı keşke. Arkadaşlar bu arada size oyuncu I D'mi göstereceğim. Hmm, Piper V S isteyen varsa bu I D'yi yazıp gelebilir. Ya da e, Nuls'a girer inşallah. Girerse oradaki oyuncu I D'mi de göstereceğim. Piper V S isteyen gelebilir vallahi. Kesin yeneceğim ben şimdi böyle. <laughs> Girer, girer inşallah. Gir. Lütfen gir. Lütfen. Kulübe ne yazmışlar onu da çok merak ediyorum. Çok merak ediyorum. Çok merak ediyorum. Evet, hiçbir şey yazmamışlar. Çok güzel. Arkadaşlar bu arada iş sistem, işsiz olanlar buraya. <laughs> Evet. Oyuncu I D'miz bu. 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 İsteyen gelsin. İsteyen diyorum bak. İstemeyen gelsin. İsteyen diyorsun. İstek atmayın lütfen. Lütfen. Şimdi çıkart, bir gün oyuna girmeyenleri çıkartıyoruz arkadaşlar. Bir güncük, bir güncük. Birazcık değil bak, bir gün. Of, dondum lan. Arkadaşlar ben şimdi burada videoyu kapatayım. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Söyleyemedim. Evet, bay bay. Bir dahakine daha güzel söyleyeceğim. Hadi bay.